Arkadaşlar selamlar. Super Walk uygulamasını biliyorsunuz artık değil mi? Birçok videosunu yaptık. İlk defa denk geliyorsanız oynatma listesi var dostlar. Baştan sona birçok konuyu anlattık. Anlatmaya da devam ediyoruz. Uygulamanın koskoca ambasadörüyüz dostlar. Evet. Şimdi bugün size uzun uzun uygulamayı anlatacak değilim ama bir çekilişimiz var. Öncelikle Play Store, Apple Store'a girip uygulamayı indiriyorsunuz. Sonrasında şuraya tıklayıp ortasına bizim kodumuzu girin ki dostlar bizim takipçimiz olduğunu anlayalım. Register the Invitation Code deyip şu bizim kodumuzu aşağıya açıklamalarda bırakırım. P73O2DE'yi şuraya yazıyorsun. Tamam, bu kadar basit. Artık uygulamam var. Çekilişe katılmaya hazırsın. Şuradan cüzdan adresini de göstereyim size. Az sonra lazım olacak çekilişe katılırken. Sağ üstten cüzdana tıklıyorum. Wallet'a tıklıyorum ve şu adres lazım bana dostlar. Bu adresi kopyalayacağım çekilişe katılmak için. Tamam. Anlaşıldı. Gördüğünüz gibi bizim ayakkabılarımız var. Kimisinin seviyesini yükseltiyoruz, kimisini satıyoruz. Epic falan, bunların nadirlikleri var. Onların hepsini anlattım dostlar. Yine de kafanıza takılan sorular varsa Telegram grubumuzu da hemen gösterelim. Birçok içerik yapıyoruz. Burada karşınıza düşecektir zaten. Tamam. Şimdi hocam konu ne, çekiliş ne diyeceksiniz ilk defa izleyen arkadaşlarımız için. Dostlar biz bu Move to Earn uygulamamızda birçok arkadaşımıza ayakkabı kazandırdık. Bunlardan birisi de bendim. Ben de kendi ayakkabımı satıp 50 doları 5 hafta boyunca dağıtayım dedim. Ne bitmez 50 dolarmış kardeşim, bereketliymiş ya. 4. haftayı da dün dağıttık. Videolarda o çekilişleri falan izleyebilirsiniz. Dünkü çekilişimizi, dünkü boş muhabbetler videomuzda izleyebilirsiniz. Şimdi 5. hafta, son hafta artık 50 doları harcayabildik ve dostlar 5 haftada. Çekilişi başlatıyoruz. Bir hafta süremiz var. Peki nasıl katılacağız? Takip edip beğenip retweetleyin bu tweet'i. Tamam. 3 arkadaşınızı etiketleyin. Tamam. Cüzdan adresi, az önceki adresi kopyalayıp yapıştırıyorsun. Bu kadar basit. Gayet kolay katılması. Bir hafta sonra çekilişi yapıyoruz. 10 dolarlık Clay gönderiyorum. Oyun içerisinde Clay gönderiliyor. Clay'ı da sen ister borsa hesabına çek. Ne yapıyorsan yap dostlar. Tamam. Katılması kolay. Yarışması kolay. Rekabet az. Çok fazla katılım olmuyor. O yüzden ihmal etmeyin. 10 dolar 10 dolardır. Bir yerden başlarsınız. Başka çekilişler yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Küçük, hiç bütçesi olmayan arkadaşlarımız için bir bütçe oluşturmaya çalışıyoruz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.